Arkadaşlar merhabalar, ben Özgür Maral. Bugün ayın on yedisi. Bugünkü gelişmeleri beraberce inceleyeceğiz. İncelemeden önce arkadaşlar e, kanalımıza buradan abone olursanız sevinirim. <clears throat> Teşekkürler. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası bugün faiz kararını açıkladı ve beklentiler üzerine faizi sabit tuttu. Zaten başka da bir çaresi yoktu. Ee, burada salgına işaret edildi. Artan jeopolitik riskler dedi, enflasyon dedi, yüksek enerji fiyatları dedi, dış dünyada da aynı şekilde falan. Bunlar söylendi. Burada önemli olan e, şurası. Hmm. Evet, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası fiyat istikrarı temel amacı doğrultusunda enflasyonda kalıcı düşüşe işaret eden güçlü göstergeler oluşana ve orta vadeli yüzde beş hedefine ulaşıncaya kadar elindeki tüm araçları liralaşma stratejisi çerçevesinde, bu liralaşma önemli, işte liralaşma ne? Dövizin ve altının bozulması, kararlılıkla kullanmaya devam edecektir demiş arkadaşlar. Faizin sabit tutulması peki nasıl bir fiyatlamalara yol açtı? Ona hep beraber şöyle bir bakalım. Gram ons altın bin sekiz yüz seksene gidecek demiştim. Gitti bin sekiz yüz doksan yedi dolar. bin sekiz yüz doksan yedi dolar, yani bin dokuz yüz dolara çok az bir şey kaldı demektir. Gram altın sekiz yüz otuz lira diyelim buna. Müthiş bir yükseliş ivmesi var. Tabii bunun neden yükseldiğini biliyorsunuz. Ukrayna, Rusya gerginliği, Rusya A B D gerginliği. Sadece Rusya-Ukrayna gerginliği değil, Amerika'nın da Rusya ile bir gerginliği şu anda. Mektuplar alınıyor, mektuplar veriliyor, tehditler ediliyor, işte şu bu. Şimdi az sonra konuşacağız. Dolar on üç lira elli sekiz kuruş. on üç altmışların üstüne gidiyor. on üç altmış dört altmış beş diyor. altmış yediye gelmeden yukarıdan tık, şimdi göstereceğim bir kırmızı bir satış yiyor. Euro on beş lira kırk üç kuruş. O da on beş lira elli kuruş falan civarındaydı. E, gündemde iki önemli şey var. Hatta üç. Bunları hemen söyleyelim. Şu Amerikan U S D e, dolar kuru hazır şurada açıkken grafikte. Bir. E, Merkez Bankası faizi sabit tuttu. Zaten bu beklenen bir şeydi. E, Merkez Bankası liralaşma stratejisi güdüyor ve doları ve altını bozmak için elimizdeki tüm imkanları kullanacağız diyor. Dolayısıyla bu on üç o altmış yedi baraj olan bu yeri geçirmemek için her türlü e, yönte, ön, önlemler alınıyor. Bakın şu kırmızı mumlar satış yiyen mumlardır. Döviz satılıyor. dört gün satılmış. Sonra serbest bırakılmış. Sonra burada bir döviz satışı, burada bir döviz satışı, burada bir döviz satışı.
yapılmış. Yani döviz satışları arkadaşlar yapılıyor. Bunu bilelim. Bunu bilin. Ancak her anda e, her şey olabilir. Patlamaya hazır. Riskler çok fazla çünkü. Hele Mart ayını ben çok önemli merak edeceğim. Hele ki F E D şahin bir böyle yüksek bir faiz artışı yaparsa sıfır elli gibi dolar kıtlığını siz o zaman görün ve o zaman doların sıçrayışını görün. O zaman da döviz nereden bulunup satılacak bilmiyorum. Peki Merkez Bankası e, ve dış finansman para ihtiyaçları nerelere artık kaldı? Nerelerden güveniliyor? Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan ve Katar. Başka bir yerden bir e, Türkiye'nin risk primi çok yüksek olduğu için ve notları düştüğü için e, bu borç paralar bulunamıyor kıymetli arkadaşlar. Bir de bunun üstüne Ukrayna-Rusya savaş gerginliği eklendi. E, dolayısıyla dolar da altında iyice bir sıkışmaya doğru gidiyor. Dolar dediğim gibi on üç elli ile şu an on üç altmış yedi arasında böyle gidip gelecek. Pimpon topu gibi. Ama bu set eninde sonunda yıkılacak ve on üç altmış yedinin üstünde on dört liraya gidecek. Oradan sonra da artık Allah e, korusun yani. Çünkü bu her şey hani iyi giderse ki pozisyonu, şu gördüğünüz pozisyon. Yani kur kontrol altında, serbest bir dalgalı kur yok. Bunu bilesiniz arkadaşlar. Petrol fiyatlarına şuna buna baktığımız zaman bu kurun yirmi lirada olması gerekiyor. Onu da biz kendimizi kandırmayalım arkadaşlar, gelin. Kendimizi gelin kandırmayalım. Burada on üç lira durmasındaki sebep bu dolar dövizlerin satılması. Bugün yüz elli liralık yakıt aldım. yüz liralık yakıt aldığımdan çok daha az bir yakıt bana verdiler. Yani inanılmaz korkunç bir boyutta, hele enerji, elektrik, e, petrol, benzin bunlar felaket bir şekilde e, yansıtıldı. K D V indirimleri henüz bir yere yansıttığını ben görmedim. Gören varsa şu aşağı yazsın arkadaşlar. Yorumlarınızı da bekliyorum. Gören varsa markette şurada burada bir yüzde birlik hani gıda ürünlerine yüzde bir K D V yüzde bire çekildi ya. Gören varsa söylesin yani. Aç her zaman aç yani. Marketçi, büyük para ağaları, babaları hiç böyle bir şey düşünmüyor. Sömürüp duruyorlar yani. Onlar da fırsattan istifade vura balıya vura balıya gidiyor. Yani durum bunlardan ibaret. Dolar bu stabilizasyonda devam edecek. Bu değişkeni şu an bunun ne olabilir diye düşünürsek de işte Mart ayındaki faiz artışlarını beklemek olacak kıymetli arkadaşlar. Ons altına geldik. Ons altında şuradan bakın müthiş bir yükseliş trendi gösteriyor. Arka arkaya dalga dalga yükseliyor. bin sekiz yüz seksene gelecek, oraya artık geçecek demiştik. Geçti mi arkadaşlar? Şurası bakın bin sekiz yüz seksen geçti. Sonra da bin dokuz yüz dolara ve oradan da iki bin dolarlara doğru bir yolculuk başlatacağını söyledim. Peki şu uzun kırmızı, şu uzun kırmızı şey yeşil çıkış neyin çıkışıdır?
Bu uzun ve yeşil çıkış arkadaşlar dünyadaki risklerin çıkışıdır. Altın güvenli limandır. Bu güvenli limanı da birisine iade ediyorum. Bir tane güvenli liman diyen bir insan var. O belki benim videoları şu an dinliyordur. Ona iade ediyorum. O da e, duysun. Altın her zaman güvenli limandır. Ne zaman bir savaş, ne zaman böyle bir çatışma doğduğu zaman altın vurur gider. iki üç video öncesinden uyarıyorum. Yani bu altının iki bin üç bin dolarda da görebilirsiniz diyerekten. Savaş patlak verdiği anda, ki inşallah vermez ama gelen haberler hiç iç açıcı değil, onu söyleyeyim. Şu an çizgilerden daha çok politik gelişmeler, savaş gelişimleri altını etkiliyor ve doları da aynı şekilde tabii ki. Yani mesela Rusya Amerika elçisini yurt dışına çıkardı. Ee, Rusya sığınaklara daha çok asker yığmaya başladı. Uydu görüntülerinden savaş durumunu aldığı anlaşılıyor. Ukrayna Rusya'nın bazı köylerini e, işgal ettiğini, topa tuttuğunu söylüyor. Bunlar savaşın yakın olduğunu bize gösteriyor. Bu da ons altını besliyor. Bir anda iki bin, iki bin beş yüz, üç bin dolarda görürseniz şaşmayın. Peki Rusya ile Amerika arasında acaba nasıl bir e, sıkıntı var? E, Amerika Ukrayna'nın yanında yer alıyor. Rusya zaten ezeli düşmanı. E, eski S S C B, e, Sosyalist Sovyet Cumhuriyetler Birliği'nden Rusya'nın güçlenmesini istemiyor. Tek kutup olarak Amerika kalmak istiyor. Bir defa Amerika'nın sıkıntısı bu. Amerika ne Ukrayna dinler, ne Irak dinler, ne Saddam dinler, ne İran dinler, ne bir şey. Kendi çıkar ve menfaati neredeyse o onu yapar. Yoksa şey yaptığından değil. Şunu bir kapatalım ya. Nereden çıktın şimdi? Evet. Ukrayna'yı da desteklemesinin sebebi Rusya'nın parçalı bölüklü kalması Amerika'nın işine geliyor. Tek derdi bu ve şunu diyor. Ama Ukrayna'yı diyor NATO'ya alırız. E, Rusya da buna diyor ki yani siz e, şeyi e, Ukrayna'yı NATO'ya alırsanız aramızda bu sefer sizinle çatışma çıkar. Ve başka dediği bir şey daha var Rusya'nın Amerika'ya. Ukrayna'ya verdiğiniz silahları tekrar geri alın ve bir daha silah vermeyin diyor. Böyle bir çatışmalar içerisinde tabii ki ne oluyor arkadaşlar? E, ons altın vurdukça vuruyor, gittikçe gidiyor. Onu size söyleyeyim. Dolayısıyla daha büyük ataklara gebeymiş gibi gözüküyor. Peki buralardan e, dolar, altın alınır mı? Bu arkadaşlar her zaman şu an için risk. E, yani çünkü savaş bir biterse her şey tekrar ons altında, gram altında geriye dönüş sergileyebilir. Şöyle bir yükselen trendi var ons altının. Bunu da eğer şurada bir yükselen trendinde bin dokuz yüzler geçilirse yandı gülüm keten helva olur. Onu size fiyat olarak söyleyeyim. Direkt nereye gider bu? bin dokuz yüz yirmi üç Cumhuriyet'in kuruluşuna gider. Bak tam denk gelmiş oraya. Yani çok büyük ataklara gebe olduğunu söyleyebilirim altının. Ons altının.
Ee, gelelim buradan gram altına. Gram altıncılar tabii ki şu an mutlular. Neden mutlular? Çünkü gidiyor. Yani gram altın gidiyor. Ben size geçen videoda ne dedim arkadaşlar? sekiz yüz lira milattır dedim mi? Dedim. Hatta <laughs> çok önce dedim yani. Geriye dönüşü yoktur dedim mi? Dedim. Aynı şeyi söyleyeceğim. sekiz yüz lira milattır. Geriye dönüşü artık bunun yoktur. Al durumu dört saatte devam ediyor. Çok güçlü ons altının yükselişi de bunu destekliyor arkadaşlar. Bir çubuk dikmiştim. Onu yarın bir gün bu kanalda görürsünüz. Nerede o çubuğumuz bizim? Bak kule gibi şuraya diktim. Fiyat beklentim ilk etapta yakın bir tarihte arkadaşlarım nedir? sekiz yüz seksen lira olacaktır. Buraya ulaşacaktır arkadaşlar. Buradan sonra da bin beş yüz, ben bin demiyorum. bin beş yüz lira yolculuğu bana göre başlayacaktır. E, tabii ki bu savaş durumu, gerginlik durumuna göre de e, artıp azalabilir. E, yakın zamanlı veya uz-, uzak zamanlı. Ama e, altın için söylüyorum bunu. Yolcudur Abbas, bağlasan durmaz diyeceğim bununla ilgili. Gram altınla ilgili gideceği yeri de size söyledim. sekiz yüz seksenleri bekliyorum. Ee, ona göre ben pozisyon alıyorum kendim diyebilirim arkadaşlar. Güçlü bir ivmeyle yukarı doğru hareket devam etmekte. İleri gitmemesi için hiçbir sebep şu an arkadaşlar yok. Al durumu canavar gibi devam ediyor. Onu size söyleyeyim. Net bir yukarı gidiş var gram altında. Değişen koşullara göre o da değişecektir ama şu an net bir yukarı doğru gidiş sergiliyor. Gümüş biliyorsunuz Küçük Emrah ee, şu anlarda on kırk altılarda falan öyle kalıyor ve burada enteresan bir direnç oluşturdu. Şimdi bunu abicim tamam sen çekil artık yavrucuğum ya. Bakın şurada e, arkadaşlarım tam da yeri önemli bir yer var. on elli diyelim biz ona. on elliyi arkadaşlar bu geçer ise eğer, daha önce deneyip geçemediği bir on ellisi var bunun ki önemli. on elliyi geçerse arkadaşlar ben size söyleyeyim ve kalıcı olursa on bir yirmi liraya gidecek. Onu size söyleyeyim. Şu an yeni bir gelişme olarak onu paylaşayım. on ellinin üstünde dört saatlik kapatışlar yaptığı zaman bir iki kere on bir yirmiye, oradan da on üç liraya gidecektir kıymetli kardeşlerim. Euro'da da günlük satışlardan bakayım nasibini almış mı Euro?
Günlük satışlarda nasibini bu da arkadaşımız almış. Ee, satılıyor arkadaşlar. Yani dolar satılıyor. Yani dolar baskı altında. Onu hepiniz bilin yani. on beş liranın üstüne bu da çıkarılmamaya çalışılıyor. on beş elli önemli burada baraj. Bakın burada bir on beş ellisi var. Yaklaşık on beş elli gibi düşünün. Şöyle az daha çıkarılabilir hatta şuraya kadar. on beş elli iki falan gibi düşünmek lazım. Orayı aşarsa bunun da hedefini ben size söyleyeyim. Gideceği yeri şöyle, şöyle yapalım bir. Fibo çekilmesine göre on altı buçuk liraya gelecektir arkadaşlar. on altı buçuk euro için kaçınılmazdır. Setler yıkılmak için vardır. Bu sette yıkılacaktır. Bitcoin'ci arkadaşlar, coin, benim de coin var. Biliyorsunuz dün bir şey paylaşmıştım. Hediye coin var BİTLO firmasında. Benim aşağıda referans linkle sadece kaydolmanız size üç tane Rose Coin hediye almanızı sağlayacaktır. Bence faydalanın. Yani bir para vermiyorsun, etmiyorsun. Coin'in oluyor hiç değilse Rose Coin. Ee, bundan faydalanın. Rose Coin üç tane. Ondan sonra siz de davet edip coinlerinizi arttırabiliyorsunuz. Yani ben mesela sizin, siz üç coin alıyorsunuz. Ben iki coin alıyorum. Ondan sonra sizin bir referans linkiniz oluyor. Siz de arkadaşlarınıza vererek onlara üçer Rose Coin hediye ediyorsunuz. Kendinize de iki Rose Coin arttırmış oluyorsunuz. yirmi sekiz Şubat'a kadar bundan faydalanmanızı isterim. Bitcoin düşüyor, çıkıyor, düşüyor, hiç tat vermiyor. Hakikaten hiç tat vermiyor. kırk üç bin üzerinde bir türlü kalıcılık sağlayamadı. Dolayısıyla düştü, git tekrar geri geldi. E, bu savaş e, biliyorsunuz bunu da olumsuz etkiliyor. Yani yapacak bir şey yok. Borsalar da düşüyor, bu da düşüyor. kırk bir bin dokuz yüz. Bakalım ne olacak? Yani şu an bu savaşın durumuna göre, yani savaşın uzun sürmesi bunu etkileyecek veyahut da savaşılması etkileyecek. E, yani riskli bir ajan olarak gözüküyor şu an. Onu söylemem lazım. Toparlarsak sözün özü, piyasalarda biraz yalan rüzgarları esiyor diyebilirim. Dolar ve Euro'da çünkü her şey yalan, sadece gösterme gibi, göstermelik gözüküyor. Dolar hiçbir zaman dalgalı kur olmadı, olamadı yani bir türlü hani piyasa şartlarına bırakılamadı. Hep kontrol altında tutuldu. Belki tutulduğu için ekonomi bir türlü kendine gelemedi. Ee, işte yani bakalım bu on üç altmış yedi barajını ne zaman geçecek? Ee, onu sadece ben bekliyorum. Başka bir beklentim yok. Merkez Bankası faiz e, sabit tuttu. F E D faiz artırımına Mart'ta başlıyor. Ukrayna, Rus, Ukrayna Rusya gerginliği altını beslemeye devam ediyor. Evet arkadaşlar, kanalımıza buradan abone olun. Bildirim zilini açın ki diğer videolardan haberdar olalım. Hadi bakalım, bekliyorum. Pamuk eller <laughs> butona tıklayın arkadaşlar. Bekliyorum.
Evet, çok teşekkür ederim. Tekrar bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.